Kemper'de aldığımız yurt dışı ürünlerini tanıtıyoruz. Birincisi böyle bir jelibon. Şöyle şekiller var üstünde. Bu mister Beast'in çikolatası. Feastables. <laughs> Bu cips. Karides tadı geliyor hafif. Sonrası bilmiyorum. Hiçbir şey tadı. Ve çok çıtır. Ve içecek. Pami ürünü Fanta. Bu da limonlu Fanta. Bu da dünyanın en ekşi şekerlerinden olan bir şeker. Aa dur dur. Bunu unutmuşum. Bu Tomi'lerin A S M R yaptığı videolarda kullanılan şey. Tadı böyle Fanta gibi. Bay bay. Görüşürüz.